Amazon'a şu bilgilerimle sıfırdan başlasam benim izleyeceğim yol şu şekilde olur. Herkese merhabalar, ben Murat. Soru cevap serimizin ikinci videosundayız. Yine doğadayız. Yeşilin her tonunu görebileceğimiz güzel bir yerdeyiz. Vakit kaybetmeden sorularınıza direkt olarak başlayalım. Amazon'a şu bilgilerimle sıfırdan başlasam benim izleyeceğim yol şu şekilde olur. İlk önce küçük pazarlarda başlarım. Bu işi bir öğrenirim. Biraz oralarda sermaye biriktiririm. Arkadaşlar bu bir gerçek ki lafı burada biraz bölmüş olacağım ama yani sermayeniz ya paradır ya da zamandır. Paranız yoksa zamandır. Zamanınız varsa paradır. O yüzden bu denklemin de ilk başında paramız olmayacağı için sermayemiz zaman oluyor. Biraz daha kendime süre tanırım. Zamanla bu işi öğrenmeye çalışırım. Aynı zamanda sermaye de biriktiririm. Öğrenirken bir yandan yine araştırmalarıma devam ederim. İyi bir mentor burada mutlaka şart. Ardından işlerimi böyle kademe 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 büyüterek gelirim. Çok kısa bir şekilde geçtim bunu. Ama biraz daha detaylandırmak istiyorum. Buradaki kademe kademe ilerlemeyi de biraz açalım. Şimdi arkadaşlar bu işte ilk önce bilmeniz gereken bazı olmazsa olmaz teknik konular var. O teknik konular örneğin PPC çok çok önemli. Yani PPC iyi bilmeniz lazım. Ardından ürün listeleme konusundaki detaylara iyi analiz etmeniz lazım. İyi kafa yormanız lazım. Yani iyi bir liste çıkarıyor olmanız lazım. İyi ürünü bulduktan sonra bir saniye vakit kaybetmem ama iyi ürünü bulana kadar gerçekten sıkı bir şekilde çalışırım ki zaten her zaman belirtirim. Benim Amazon'da en çok sevdiğim şey ürün bulmak aslında. Fakat bunu maalesef ki şu an konumumdan dolayı yapamıyorum. Bunu öğrendikten sonra artık biraz daha kendimi geliştirmeye, büyük pazarlara açılmaya çalışırım. Bunun için gayret gösteririm. Süreç benim için bu şekilde ilerler. En kısa zaman içinde sürümden kazanmaya çalışmaya geçerim. Şunu da ekleyeyim son kez. Küçük pazarda mantığım her zaman az sayıda ama kar marjından kazanmaya çalışmak olur. Büyük pazarda ise her zaman sürümden kazanmaya çalışırım. Hep bu mantıkla ilerlerim. Bu mantıkla ilerlerseniz başarılı olursunuz arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geçebiliriz. Şimdi Amazon'da başarıyı sürdürmek için birinci olarak yapmanız gereken en önemli bence kısım arkadaşlar aktif olmanız. Hep aktif olacaksınız. Hep aktif araştırıcı, aktif öğrenici, aktif okuyucu. Ya bunları hiçbir zaman bırakmayacaksınız. Bunları bıraktığınız zaman rakiplerinizden böyle kademe kademe yavaş yavaş geri düşmeye başlarsınız. O zaman da sonunuz yavaş yavaş gelir arkadaşlar. Basamaklardan bir bir düşersiniz. Bunun olmaması için hep okuyup araştırıp yeni şeyleri öğreneceksiniz. Gündemden hiçbir zaman uzak kalmayacaksınız. Tabii bu Amazon gündeminden, ticaret gündeminden, günlük hayat gündeminden demiyorum. Bundan olabildiğince uzak durun. Bunlar sizi geri çekecektir. Benim dediğim biraz da iş, teknoloji, yenilikler, Amazon'la alakalı olan gelişmeler vesaire, bunlardan bahsediyorum.
Birincisi aktüel olacaksınız her zaman. İkincisi de aç olacaksınız arkadaşlar. Çalışmaya aç, başarıya aç, yardım etmeye aç, iyi yerlere gelmeye aç olacaksınız. Bunu sakın yanlış anlamayın. Bunu böyle çok para hırsıyla ya da makam mevki hırsı değil kesinlikle bu. Yanlış anlaşılmasın. İnsan akan bir nehirde ters yüzer her zaman. Siz bir şey istemediğiniz zaman o nehir sizi geriye doğru götürür. Ama bir şey isteyeceksiniz ki o nehire karşı, yani hayata karşı yüzebilirsiniz. Bu süreç boyunca bir sürü engelle karşılaşacağız ama hiçbir zaman yüzmeyi, mücadele etmeyi, araştırmayı, okumayı bırakmamak lazım. İkinci konu çok istemekte arkadaşlar. Burada kendi yaşadığım bir örnekten ders niteliğinde size olay anlatayım arkadaşlar. Şimdi ben normal şartlar altında Amazon satışlarıma devam ediyordum. Bu arada Amazon'a başladım. 2019-2020 civarlarıydı. Amazon satışlarıma devam ediyorum. Danışmanlık sistemini de aynı şekilde yavaş yavaş açmayı düşünüyorum. Danışmanlığı açtık. Çok güzel. Her şey güzel ilerliyor. Aradan böyle yaklaşık 1-1,5 sene geçti. Ardından danışmanlık o kadar çok talep gördü ki, yani o kadar çok danışan gelmeye başladı ki ben de o zamanlar tek başıma ilgileniyorum. Herkesle bir bir. Yani ben Amazon işimi takip edememeye başladım. Ürünlerime bakamamaya başladım. Yeni olan, yeni çıkan gelişmelerden bir haber kalmaya başladım. Yani artık ürünler satılmıyordu, durmuştu, rakipler artmıştı, e-costlar yükselmiş. Çok acayip hijackerlar listeleri mahvetmiş. Yani işi takip etmediğim için, işin başında durmadığım için acayip bir yöne kaymış yani benim Amazon maceram, Amazon'daki ürünlerim. Arkadaşlar kendinizi her zaman güncel tutmanız lazım. Bir. İkincisi çok hırslı olmanız lazım. Üçüncüsü de bu örnekten de neye çıkıyor? İşinizi sıkı takip etmeniz lazım. Sahip olduklarınızı da korumanız lazım. Hani yeni şeyler öğreneceksiniz, yeni adımlar atacaksınız. Fakat elinizdeki olanın değerini iyi bilip onu da korumanız gerek. Ben burada mesela bunu öğrendim. Danışmanlığı verme sebebim zaten Amazon'da öğrendiklerim. Bunun sayesinde ben arkadaşlarıma bir şeyler anlatabiliyorum. Ama burayı ilerletemezsem, buradaki güncellemelerden haberdar olmazsam o zaman ben danışanlarıma da bu bilgileri doğru bir şekilde aktaramam. Yani bu güncellemelerden, yeniliklerden haberimiz olmaz. Ben bu sefer Amazon işimi elimden kaybetmiş olurum. Hem de danışmanlıkta iyi bir hizmet vermemiş olurum. O zaman ne olur? Biz pirinç aramaya giderken bulgurdan oluruz. Yaşamak üzereydim. Son anda fark ettim, artık toparladım. Ondan sonra danışmanlığa kontenjan koydum. Dedim ki artık her ay bir alım sınırımız olacak. Daha fazla insan kabul etmeyeceğiz. Onları öbür ay açacağız. Velhasılı kelam böyle bir kontenjan oluşturdum. Daha sonra Sefa Hocam ekibe katıldı. Ömer katıldı. Daha sonra 8 kişilik bir ekip olduk. İş büyüdü. Biraz daha artık bu yükü omuzlarımdan dağıttım hocalarımıza, tüm ekip arkadaşlarıma. Hep beraber artık bu tüm iş yükünü kaldırmaya başladık. Çok daha rahat oldu yani. O yüzden arkadaşlar burası bir one man show değil kesinlikle. Çok çalışıyoruz. Ekip olarak arkada gerçekten sabah akşam çalışan bir takım var. Herkes elinden gelen gayreti gösteriyor. Yine ben de aynı şekilde. Bu güzel bir örnek olmuştur diye tahmin ediyorum. O yüzden de arkadaşlar siz de her zaman kontrolü elinizden bırakmayacaksınız. Var olanı koruyacaksınız ve de yeni şeyler kendinize katacaksınız. Bu işler böyle yürüyor. Evet, üçüncü soruya gelebiliriz artık herhalde.
Amazon'daki en iyi ve en kötü zamanlar, bu arada hep şahsi sorular üzerinden gidiyoruz. <laughs> Okey, güzel. Kendimden örnek vermek bu arada aslında güzel bir şey. Çünkü direkt spesifik olarak size somut şeyler sunabiliyorum. Yani çok kötü bir zaman oldu mu? Biraz önce söylediğim gibi yani artık bir ara iş çığırından çıkacaktı. Amazon'da çok kötü gidiyordu. Danışmanlığa da yetişemiyordum. Zaten şöyle bir durum var. Şirketlerin çoğu büyürken batar. Niye büyürken batar? Ölçeksiz büyüdüğü için. Ben de ölçeksiz büyüyordum danışmanlık sisteminde. Çok güzel gidiyordu her şey. Çok fazla danışanım vardı. Onlara çok güzel şeyler anlatıyordum. Onları iyi bir yerlere getiriyordum. Lakin kendi işlerim kalıyordu. İşte kendi işlerimin kalması yine danışmanlığa da yansıyacaktı. O yüzden ölçekli büyümeniz lazım. Ölçekli büyüdüğünüz için yine konu oraya geldi ama maalesef bu durum böyle. Yani o çok güzel bir örnek. Birçok açıdan bana farklı örnekler sunabiliyor farklı konular için. Orası benim kötü zamanımda diyebilirim. Dediğim gibi yine kötü zamanım yok ama orası biraz sıkıntılı, buhranlı zamanlardı. <laughs> İki işten de olacağım galiba diye bazen düşünüyordum. Onun haricinde iyi zamanım, yani Amazon'a ilk başladığım zamanlar gerçekten çok güzel zamanlardı. Yani o zaman zor bir sürecin içinden geçiyordum. Amazon'a ne olacağı hiç belli değildi ama çok istiyordum. Yani hatta kendimi sadece buraya kanalize etmiştim. Dedim ki sadece benim hayatımda Amazon olacak. Ve çok gerçekten fedakarlıklar yaptığım zamanlardı. Hala tabii ki yapıyoruz ama hani o zamanki biraz daha fiziksel olarak yaptığımız fedakarlıklar artık biraz daha hem zaman hem maddi olarak fedakarlıklar yaptığımız zamanlar oluyor. Zordu ama işte ne kadar zor o kadar güzel. O zamanlar çok güzeldi. Şu aralar da aslında çok güzel gidiyor her şey. Çünkü çok güzel bir ekibimiz var ve Amazon'la alakalı neredeyse tüm hizmetleri kendi bünyemiz altında veriyoruz. Yani burası artık oturdu diyebilirim. Çok güzel bir sistem, çok güzel bir döngü var. Birçok başarılı danışanımız var. Her gün bunların sayısı artarak devam ediyor. Çok güzel networkler oluşturuyoruz. Çok güzel bir ekosistem yarattık. Başarı ekosistemi yarattık. Bu beni çok mutlu ediyor. Bana çok fazla haz veriyor. Bu daha da arttıkça, daha da başarılı danışanlarımız oldukça, bu işte insanları daha da iyi yerlere getirdikçe ben daha da mutlu olacağım. <laughs> O yüzden aslında bu tamamen bizim çalışmalarımıza, verdiğimiz emeğe bağlı. Ne kadar çok emek verirsem, ben ne kadar çok çalışırsam aslında o kadar mutlu oluyorum. Karşılığını o an almam şart değil. Verdiğiniz emeğin karşılığını yakın zamanda alamıyorsanız bazen zaman alabiliyor. O yüzden hani şöyle bir durum var. Örneğin ben Amazon'a girecektim. Amazon'a girmeden önce bir işte çalışıyordum. O işte de aynı şekilde mutlu bir şekilde yapıyordum. Yani mesela çoğu arkadaş şu an asgari ücretle çalışırken mutlu değil. Ben onlara bir şey diyemiyorum. Tabii ki de mutlu olamamaları doğal. Emeklerinin karşılığını alamıyorlar ama şöyle bir motivasyon vardı bende o zaman. Hani bu benim Amazon'a girmem için yaratacağım sermayede katkısı olacak bir iş. Hani o işin öyle bir güzel tarafı vardı. O iş o yüzden değerliydi. O işe değer verdiğim için, değerli gördüğüm için de Dört kola sarılıyordum. İyi bir şekilde yapmaya çalışıyordum. Bu arada hani hangi işi yaparsanız yapın, hani sadece bu motivasyondan da değil, en iyisini yapmak zorundasınız. Yani ben kendimi öyle hissediyorum. Temizlik de yapsanız, bulaşık da yıkasanız, bunları bu arada kötü bir şey olarak ya da küçük bir şey olarak görün asla değil. Bunları da ne yaparsanız yapın her zaman en iyisini yapmakla zorunlusunuz, mükellefsiniz. Ben kendimi böyle görüyorum açıkçası. Bu mükemmelliyetçilik de değil. Biz insansak, aklımız, beynimiz varsa bunlar olmak zorunda. Yoksa bizi diğer canlılardan ayıran ne kalır? O yüzden de bu şekilde iyi zamanımda oldu, kötü zamanımda oldu ama genel olarak çok kötü bir zamanım gerçekten olmadı. Bu yüzden de çok mutluyum. Bunda danışanlarımın da çok büyük etkisi var bu arada, onu da söyleyeyim. Hani Amazon Kanada zaten sistem belli. Başarılı olursun, başarısız olursun. Başına en kötü gelecek şey para kaybetmek. Bu benim çok taktığım bir şey değil. Para gider gelir. Çalışan mutlaka bir şekilde bir yerlere geliyor. O yüzden hani para kaybetme konusu beni hiç üzmüyor gerçekten. Çünkü yine çalışırsam yapabileceğimi çok biliyorum. Burada önemli olan sağlık. İlk önce sağlık, sıhhat dileyelim Allah'tan. İşimizin iyiye gitmesi için de her gün daha da fazla çalışacağız ve emek vereceğiz. Emek olmadan yemek olmaz. Gerçekten çalışmak çok güzel bir şey. Çok çalışalım. Evet, şimdi de diğer sorumuza geçebiliriz. Bu da artık son soru olsun. Çok da tutmak istemiyorum size. Amazon'a en risksiz başlangıç, aslında risksiz derken burada riski sıfıra indiremezsiniz tabii ama en risksiz başlangıç tabii ki de minimal sermaye ile başlangıç. Yani ne kadar az sermaye ile başlarsak o kadar burada riski minimize etmiş oluruz. Ben burada riski para olarak görüyorum. Çünkü bizim sermayemiz para, iş, her şey onun üzerinden gidecek. Bu yüzden en risksiz ilerleyiş birincisi düşük sermayeli olur. İkincisi bize minimum sorun yaratacak ürünle girmek olur. Yani bataryalı bir ürünle girmek bize sorun yaratabilir ya da başka elektronik aksamı olan ya da dediğim gibi bize problem yaratacak sıvı içinde sıvı içeren ürünlerle girmek problem yaratabilir ya da iadesi çok fazla olabilecek ürünler burada riski arttırır. Yani burada en risksiz minimal başlangıç dediğim gibi bir düşük sermaye. İkincisi de riski düşük olan, sorunu az olan, bizim başımızı az ağrıtacak, iadesi az olacak bir ürünle girmek olur. Bu iki unsura dikkat edersek başarılı bir süreç yönetiriz. Bir de riski minimize etmek için bence burada yapmamız gereken şey aslında eğer biraz sermayemiz varsa elimizde birkaç farklı ürünle girmek. Yani örneğin 2000 dolar sermayem var. 2000 dolar sermayeyi bir üründe harcamak yerine iki ürünle, üç ürünle, dört ürünle girmek. Yani yumurtaları farklı sepetlere dağıtmak. Burada riski minimize edecek unsurlardan birisi de budur. Yani riskten kaçmayın, açık konuşmak gerekir. Benim tercihim bu. Tabii burada da risk yönetimini iyi yapmak lazım. Mantıklı bir risk mi yoksa mantıksız bir risk mi? Bunun analizini iyi yapın. Bunu iyi düşün. Karar aşaması yani önemli burada.
Ben riskimi alırken her zaman aslında bana geri dönüşünün ne kadar olacağına bakarım. Benden ne götüreceğine bakarım. Benden çok şey götürecekse evet o zaman burada risk katsayısı yüksektir. Belki vazgeçebilirim ama benden çok bir şey götürmeyecekse, onun yerini tekrar tamamlayabileceksem o zaman çok da önemli değildir benim için. Rahat bir şekilde hareket ederim, yani o riski alabilirim. Siz de eğer ticaret yapacaksanız, iyi bir satıcı olacaksanız, iyi bir tüccar olacaksanız yani risk almanız gerek arkadaşlar. Hayatınızın bir yerinde, yani bir yerde mesela o bende de olmuştu mesela. Ya bir yerde bir basamak atlamak istiyorsanız o riski alacaksınız. Aynı şekilde Amazon'da mesela Amazon'a giriş bile belki sizin için bir risktir. Çünkü çok kısıtlı bir sermayeniz vardır. Maddi durumunuz imkan vermiyordur. Çalışma saatleriniz yüksektir. Ayırdığınız zaman çok yüksektir. Burada da aslında Amazon sizin için yüksek riskli bir iş oluyor. Ama dediğim gibi risk reward, Amazon'da satış yaparak hani burada işinizi iyi bir yere getirerek belki bir yılda size kısıtlı zaman veren o işten belki istifa edeceksiniz. Tüm işinizi Amazon'a aktaracaksınız ve buradan başarılı bir şekilde ilerleyip emeğinizin karşılığını kat kat alacaksınız. Hani bu da söz konusu. O yüzden risk almaktan kaçınmayın. Risksiz başlangıçtan da kaçınmayın. Çünkü öyle bir şey maalesef söz konusu değil. Ama bu taktikleri, yani düşük sermayeyi birden fazla ürünle girmeyi, ondan sonra bu tarz tehlikeli ürünlerden kaçınmayı başlangıçta biraz daha sağlam adımlarla gitmek istiyorsanız tavsiye ederim. Sorduğunuz sorular ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizin için güzel bir soru cevap yayını olmuştur. Bunun devam etmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.